Cumhuriyetimizin
Hatay Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört Kasım ayı meclis toplantısı Arsuz Nazım Hikmet Kültür Salonu'nda Meclis Başkan Vekili Filiz Özçörekçi Başkanlığı'nda toplandı.
birlikte idrak ettik, kendisini andık.
Başkan Vekili Özçörekçi toplantı başında Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla andığını ifade ederken saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından toplantıya geçildi. Hatay Büyükşehir Belediyesi Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı'nın ekonomik ve teknik alanlarda ulusal ve uluslararası işbirliğiyle sektöre olumlu katkı sağlamak amacıyla kurulan Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'ne Hatay'ın dahil olması adına meclise sunduğu teklif görüşülerek ilgili komisyona sevk edildi. Büyükşehir Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı, mutfak mirasını teşvik etmek, gıda kültürlerini tanıtıp geliştirmek ve uluslararası işbirliği oluşturmak amacıyla iki bin yedi yılında Lyon'da kurulan dünya çapında yirmi altı şehrin üye olduğu Gastronomi Şehirleri Birliği'ne Hatay'ın da üye olması adına meclise sunduğu teklif görüşülerek ilgili komisyona sevk edildi. Kasım ayı meclis toplantısı ikinci birleşiminin yirmi Kasım Çarşamba günü Büyükşehir Belediyesi Kisecik Yerleşkesi A blokta bulunan meclis salonunda yapılması kararlaştırıldı.
Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları.